Evet, bugün ilk defa bir oyunu satın alırken aşırı eğleneceğim. Para verirken bu kadar mutlu olacağımı düşünmezdim. Çünkü bugün satın alacağımız oyun bir Türk yapımı oyun arkadaşlar. Ve umarım bu videonun sonunda da bu kadar sakin ve mutlu olurum. Ama muhtemelen olmayacağım. Çünkü bugün oynayacağımız oyun bir sinir bozucu oyun. Ve bu videoda da aslında sinirlenmemeye çalışacağım. Ama ben sakinim arkadaşlar. <laughs> Yani evet, umarım videonun sonuna kadar da sakin kalabilirim. Neyse. Bugün oynayacağımız oyunda bir karpuzu kontrol ediyoruz arkadaşlar. Yani Türk yapımı belli. <laughs> Karpuzu kontrol ediyoruz arkadaşlar ve karpuzla parkur yapıyoruz. Ve bu oyun gerçekten sinir bozucu. Atom abim bu oyunu yapmış. Kendisine böyle bir oyun yaptığı için teşekkürler. Bir Türk olarak kendisinden gurur duyuyorum. Helal olsun. Ve evet, umarım bu videonun sonunda da kendisine karşı bu kadar iyimser ve mutlu olurum. <laughs> Umarım videonun sonuna doğru sinirlenmeyiz. <laughs> Evet, bu video aslında bir sinirlenmeme challenge olacak. Siz de sinirlenmemeye çalışın. Bakalım bu oyun bizim sinirimizi bozacak mı yoksa bozmayacak mı? Eğer sakin bir şekilde bu oyunu oynayabilirsek kazanacağız. Ha, eğer ki başaramazsak artık yorumlara lütfen küfür yazmayın. <laughs> Sakin olun, tamam mı? Ben sakin olmaya çalışacağım, siz de sakin olun. Küfür yok. Benim için sıkıntı yok. Etsem bile keserim zaten. <laughs> Hadi bakayım. Neyse, bu arada videoya geçmeden önce veya sinirlenmeme yarışmamıza geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için burada yani dünyanın en sinir bozucu oyunlarından birini satın alacağım şimdi. Kendimi riske atıyorum arkadaşlar yani. Hayatımı tehlikeye atıyorum. Mesela bir anda sinir krizi geçirip ardından kalp kriziyle ölebilirim yani. Bence burada çok büyük bir risk var. O yüzden like atmayı unutmayın. Evet, yine saçmaladığıma göre <laughs> gelin başlayalım. Evet, şu anda oyunumuz açıldı. Bu nedir lo? Evet, burada kırmızı pelerin takan bir karpuzumuz var. Tamam. Ne yapacağımı bilmiyorum. Direkt başla diyeceğim o zaman. Başla. Birinci Dünya Savaşı'nın en karanlık günlerinde Alman bilim insanları Psychbringer adlı bir projeye girişerek imkansızı başardılar. Psychbringer başarılı oldu ve karpuza ölümsüz karpuz Hans adını verdiler. Karpuz ölümsüzmüş. Evet, oyun başladı. Ne yapacağız abicim? Aha, evet, şu anda bir karpuzu kontrol ediyorum arkadaşlar. Abi evet, bir parkur oyunu. Daha önce hiç oynamadım ve ilk defa oynuyorum. Ama videosunu izledim birkaç yerden. Ha! Tamam. Ha! Ha! Tamam, sakin ol. Oğlum parkur benim işim lan. Parkur harbiden benim işim bu arada. Ben böyle oyunları çok rahat geçerim. Dur, buradan karşıya uçacağız değil mi? Tamam. Biraz geri gel. Al ivmeni. Ha, buradan gidilmiyor. Arabanın parçası sıkıntılı, tamam. Şuradan atla abi. Hop. Tamam, sakin ol. Tamam, buradan. Abi kolaymış bu oyun, sinir bozucu değil. Bu oyuna kim sinir bozucu dedi?
Harbiden bu oyun gayet chill ve sakin bir oyun arkadaşlar. <laughs> Dur, Allah belanı vermesin. Dur. Ah! Tamam. Tamam, chill, sakin. Abi chill oyun. Oyun harbiden sakin. Buradan yandaki şeye atlayacağım galiba. Şu beyazımsı şeye. Şuraya. Hop hop. Buradan buraya. Hop. Oğlum kolay lan bu. Kim buna zordu lan? Ha? Kim buna zordu? Oğlum harbiden oyun kolay geldi bana. Ben bazı internetten birkaç video izledim. Oyunun başında millet düşüyor. Çığlık atıyor karı gibi. Allah Allah. Aa! <laughs> Az önce dediğimin aynısını yapmam peki. Bu ne lan, bir şey buldum. Aa, bir şey buldum. Beyin buldum. Neyse abi tamam. Durun, buradan toparlayabiliriz bunu. Bunu buradan toparlayabiliriz. Ha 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 ha. Tamam, çıktım. Huh. Chill chill, sakin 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 hocam. Sakin hocam. Buradan nereye gideceğimi bilmiyorum arkadaşlar, o yüzden galiba şuradan, tamam. Ha ha. Oğlum oraya bir dakika. Buradan biraz yavaş atlamam lazım galiba arkadaşlar. Okey, sakin. Tamam. Tek yapmam gereken şey sakin olmak adamım. Hu hu ha. Ha! No! Ha! Aşağıya düşersen döverim. Aşağıya düşersen döverim. Sakın ha. Sakın aşağıya düşeyim deme. Sakın. Çık buraya geri. Huh, tamam, sakin ol. Aşağıya düşmek yok. Samet Karataş sakin adımlarla ilerliyordu. Çünkü bu oyunu asla kaybetmeyeceğinden %100 emindi. Hop. Ha, ha. Tamam. Şimdi şurada zıplarsam eğer oraya yetişirim ve hemen buradan zıp... Aa! Doğru zamanda zıplamam lazım. Okey. Tamam, devam moruk. Bu sefer buraya geçtik. Ha. Tamam. Ha! No. Hayır. Hayır, sakin. Ha! Ha! Ya yeter artık, yeter. Düşme şuradan artık. Yeter artık, düşme şuradan. Sinirlenmedim. Sadece isyan ediyorum. Yeter. Aynı yerde 5 defa düşmekten sıkıldım. Tamam mı? Yeter. Bir dakika, sol altta bir şey var. O ne? Bir dakika. Ha! Ha, zamanı yavaşlatabiliyormuşuz arkadaşlar. Okey. Ne işime yarayacak ki? Ha zaman hızlı ha yavaş, ne değişecek? Ha. Ha, kontrol hakimiyetim artıyor. Anladım. Zamanı yavaşlatınca kontrol hakimiyetim artıyor. Okey, neyse. Buraya atlamayı sonunda başardım. Şimdi buradan nereye gidebiliriz arkadaşlar? Buradan nereye gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Gerçekten bilmiyorum. Buradan nereye gideceğim? Lan oyun yardım et. Galiba buradan şuraya gideceğiz. Tamam. Bismillah. 1, 2, 3. Zıpla. Oraya değil. Ha! <laughs> Yeter. Peki neden karpuz? Neden başka bir meyve değil? Hani biraz daha yuvarlak bir meyve de olabilirdi. Mesela ne bileyim portakal olabilirdi yani. Neyse. Evet, mükemmel bir oyuncu olduğum için sakin bir şekilde buralardan ilerliyorum arkadaşlar. Peki bu ne? Aha. Aa, asansör beni taşıyor. Ve beni yukarıya çıkardı. Teşekkür ederim. Saygıdeğer asansör, beni taşıdığın için sana minnettarım. Ha ha ha!
No!
Hans.
Hans. Oyun niye Hans dedi lan? Galiba her aşağıya düştüğümde oyun bana Hans diyecek. Tamam, gelin sizle bir anlaşma yapalım. Siz bu videoda sadece benim aşağıya düşmemi ve "Aa!" diye bağırmamı izleyemezsiniz. Çünkü bu fazlasıyla sıkıcı olur. O yüzden sizlerle bir yarışma yapacağız, tamam mı? Her Hans sesi çıktığında, yani aşırı yüksek bir yerden aşağıya düştüğümde aranızdan birine 100 Robux vereceğim. Neden böyle bir şey dedim ki şimdi? Zarar eden yine ben olacağım ama tamam neyse. <laughs> Okey. Her aşağıya düştüğümde aranızdan birine 100 Robux vereceğim ama Hans sesi çıkması lazım arkadaşlar. Bayağı yüksekten düşmem lazım. Anlaştık mı? Tamam. Gelin devam. Tamam, artık ben buraları söktüm arkadaşlar. O yüzden bakın. Yani hiç tereddüt etmeden hızlı bir şekilde gidiyorum artık. Baksanıza, hop buradan buraya. Aa! <laughs> Bu oyun bütün akıl sağlığımı bozacak. Hey, bütün Robux'larımı bu videoda vermek istemiyorum. O yüzden sadece sakin olmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü durmadan aşağıya düşersem her seferinde 100 Robux vermem gerekir, öyle değil mi? Yani evet, o yüzden durmadan aşağıya düşmemem lazım. O yüzden sakin oynamalıyım. Evet, asansör beni tekrar yukarıya çıkarır mısın? Ben şurada bir tane futbol topu gördüm. Futbol topuna dokunayım mı? Futbol topunu aşağıya düşürebilir miyim? Hop, selam. Hayır! Arkadaşlar futbol topunu aşağıya düşürdüm. Neyse, niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Devam. Hoppala. Hop. Yuppi. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Harika, muhteşem. Devam, sakın düşme. Allah belanı, sakın düşme. Sakın düşeyim deme. Aa, a, a, a. Evet, 100 Robux'u yazın oraya. Aa, bu işin sonunda fakir olacağım. Acaba oyunda kayıt noktaları var mı arkadaşlar? Yani save alabiliyor muyuz? Eğer save alırsak daha iyi olabilir ya. Ha! Yani en azından yüksek bir yerden aşağıya düştüğümde ta en baştan başlamam, öyle değil mi? Yani bilmiyorum, belki olmaz, bilmiyorum. Belki vardır arkadaşlar ya. Oyunu kaydedebileceğimiz bir yer olursa çok iyi olur. Çünkü her aşağıya düştüğümüzde yaptığımız her şey baştan başlıyor. Ve o kadar yolu baştan mı gelmek zorunda kalıyorum? Tam bir zaman kaybı. Ve zaman benim için çok değerlidir arkadaşlar. Çünkü siz değerli takipçilerime video çekmeyi çok seviyorum. O yüzden asla zamanım gitsin istemem, biliyor musunuz? Evet, şu anda sakin olmaya çalışıyorum. Çünkü eğer sakin olamazsam kaybederim. Tamam. Şimdi buradan yukarıya çıkacağım anladığım kadarıyla. Hey karpuz! Sakin ol karpuz! Çılgın karpuz! Ne olur sakin ol. Allah rızası için sakin ol. Tamam. <laughs> Aa, çık şuradan. Ha. Yeah oğlum, mükemmelim lan. Ben düşmem, ben kaybetmem. Ben mükemmel bir oyuncuyum. Tamam, şimdi burada bir ambulansımız var. Lan nereden gideceğim? Vallahi nereden gideceğimi bilmiyorum. Arkadaşlar nereden gideceğim? Tamam, biraz mola vereyim, tamam mı? <laughs> Videoyu burada duraklatacağım ve biraz nefes almak istiyorum çünkü bu iş gerçekten çok stresli. Uzaktan beni izlerken güldüğünü biliyorum ama bu stresli, tamam mı? O yüzden bana biraz zaman ver lütfen. Sadece nefes alacağım. Evet, devam ediyoruz. Dinlendim ve biraz daha iyiyim ve yolumuz bayağı uzun. <laughs> <laughs> Neyse tamam, gelin devam edelim arkadaşlar. Abi bismillah. Ya oh. <laughs> Düşeceğim ya. Düşeceğim. Kesin düşeceğim. Hayır, düşmeyeceğim. Eğer düşeceğim dersem psikolojik olarak kaybederim. O yüzden düşmeyeceğime inanmam lazım. Evet, yoksa psikolojik olarak kaybederim ve otomatik olarak aşağıya düşerim. Asla kendimi düşeceğime inanmamam lazım. Neyse bir dakika, bu ne? Burada bir asansör var. Bu beni aşağıya götürüyor geri. Bu beni geri aşağıya götürdü. Evet, galiba trollendim. Asansör beni aşağıya bıraktı ve geri gitti. Tamam, sorun değil. Ben buraları tekrar yaparım. Artık alıştım ve düşmeyeceğime %100 inanıyorum. Kolay oyun dostum. Evet, buraya kadar tekrar gelene kadar akıl sağlığımı kaybetmediğim için kendimi çok şanslı hissediyorum ama elim çok terliyor. Her yerimden şu anda stresten ter akıyor arkadaşlar. O yüzden tamam, neyse, susuyorum ve sadece oyuna devam ediyorum arkadaşlar. Sizler de bunu istiyorsunuzdur zaten, öyle değil mi? Evet, hop, buradan buraya, tamam. Evet, sakin adımlarla ilerliyoruz. Gerçi bu adım da atmıyor, bu karpuz, bu nasıl adım atsın? Neyse arkadaşlar, şuna sakın gitmeyin. Şu çok şerefsiz bir şey. Aslında gerçi onu karşıya yollayabilir miyim? Onu karşıya yollama şansım var mı acaba? Çünkü eğer tekrar aşağıya düşersem, neyse tamam ya. Hop hop, çalış. Şunu bir çalıştırıp geri dönsem. Hop, çalıştır, geri dön, çalış. Yok ya, ben aşağı aşağı düşerim şimdi, tamam, kendimi tehlikeye atamam. Hop, atla şunun içine. Hop. Huu! Hey! Tamam. <laughs> Ya valla bak, uzaktan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama korkunç ya. Hele ki yükseklikten birazcık korkunuz varsa, ki ben az bir şey yükseklikten tırsarım, öyle bir negatif yanım var. Zor. Bakın yemin ederim zor. Elim terledi. Her yerimden ter akıyor şu an. Ah, bismillah. Tamam. Şimdi burada ne yapabiliriz? Burada öyle bir şey yapacağız ki şuraya atlayıp şuradan şuraya atlayarsak ve şuradan şuraya atlarsak eğer çok güzel olur. Aynı zamanda... Aa! Ne oldu lan orada? Oyun bug'a girdi, bir dakika. Oyun bug'a girdi. Oyun yemin ederim bug'a girdi. Geriye alın izleyin, bir şey oldu. Karpuza bir şey oldu. Dışarıya fırladım lan. Oyun bug'a girdi, ben bunu saymam. Oyun bildiğin orada bug'a girdi abi. Gelin tekrar izleyelim. Bakalım oyun gerçekten bug'a mı girmiş? Aynı zamanda... Aa! Ne oldu lan orada?
Aynı zaman.
Evet, oyun gerçekten bug'a girmiş. Geçmiş olsun, yapacak bir şey yok. Evet, devam ediyoruz. Buraya kadar tekrar gelene kadar hayattaki bütün enerjimi harcadım arkadaşlar. Artık dünyanın en mutsuz insanıyım. Artık dünyanın en hayatsız insanıyım. Ama lütfen şu noktadan sonra artık aşağıya düşmeyelim. Keşke bu oyunu kaydedebilsek arkadaşlar ya, ne bileyim. Öldükten sonra mesela buradan başlayabilsem çok iyi olur. F5'e falan bassam. Kaydedemiyor muyuz oyunu ya? Oyunu burada kaydetsem, öldükten sonra burada başlasam olmuyor mu ya? Ya çünkü aşağıya düşünce her şey yeniden başlıyor. Her şey yeniden başlıyor. Bu çok sinir bozucu. Yeter artık ya. Yeter yeter. Öldüm. Hayattan soğudum. Yaşam enerjim bitti. Yeter. Aa, yeter.
Artık istemiyorum, tamam mı? Artık bak. A a a. Tamam. A A. <laughs> A. <laughs> Samet Karataş konuşmayı unutuyor. Hoppa. Hobidik. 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 Yaptım, kolaydı lan. <laughs> Tamam, buradan buraya atla. Buradan hop. Kolay oyun, bunu da yapamayan ben oyuncuyum demesin ya. Böyle kolay oyun mu olur lan? Abicim, Atom abicim, biraz daha zor yap şu oyunları ya. Samet Karataş'a göre çok kolay oyunlar yapıyorsun yani. Ben ki Samet Karataş, bu oyunlar bana aşırı çerez geliyor. Lütfen Atom abi şu oyunlarını biraz zorlaştır ya. Bu ne oğlum ya? Ne? Atom abim ya, adam ya. Hop, tamam, buradan buraya atladım. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Woo! Oğlum bayağı yol kat ettim lan. Oyunu bitirirsem çok mutlu olurum lan. Videoda oyunu bitirirsem çok mutlu olurum. Çünkü çoğu insan, çoğu YouTuber bile buraya kadar daha gelemedi arkadaşlar, biliyor musunuz? Bazıları direkt oyunun başında direkt pes etti. Ben videolarını izledim onların. Aha tamam. Hop, ben gene iyi oynadım ha. Ben harbi gene iyi oynadım. Çok mutluyum şu an. Yani şuradan aşağıya düşsem üzülmem. Çünkü çok kişi buraya kadar bile gelememiş arkadaşlar. Hop. Ah. Tamam, burası biraz zorlaştı. Bunlar birbirlerine yakınlaşıp uzaklaşıyor mu? Ben mi yanlış görüyorum? Oğlum beynim yandı lan. Bunlar yakınlaşıyor mu uzaklaşıyor mu? Neyse şuradan bir atlayalım. Ha oldu, tamam. Huu, tamam, sakin. Şimdi şuradan şöyle ve burada anne.
Hans.
Anan Hans. Anan. Anan Hans. Tamam, benden bu kadar. Ama şimdi sizlerle birlikte bu oyunu, az önce oynamaya çalıştığımız şerefsiz oyunu 4 dakikada bitiren adamı izleyeceğiz. Evet, adamın biri oyuna giriyor ve 4 dakikada oyunu bitiriyor arkadaşlar. Siz de böylece oyunun sonunda ne varmış görmüş olacaksınız. Hep beraber izleyeceğiz. Bu arada bu oyunda bayağı düştüm. Yani sizin görmediğiniz sahneler de oldu. Sözümü tutacağım. Aranızda 20 kişiye 100 Robux vereceğim. Aynen öyle, 20 kişiye 100 Robux. Discord adresimize gelerek çekilişe katılabilirsiniz. Bir hafta sonra yine cumartesi günü çekiliş açıklanacak. Discord'a gelin arkadaşlar. Çekilişi başlatacağım. Tamam. Gelin o zaman sizlerle birlikte bu lanet olası oyunu 4 dakikada bitiren adamı izleyelim. Bakalım <sighs> nasıl bitirmiş. Yoruldum ya. Harbiden yoruldum. Hayat enerjim bitti ya. Höf be. Yo arkadaşlar, birisi 3 dakikada bitiriyor. 2 dakika 52 saniye. Tam ortalama 3 dakikada oyunu bitiren bir video buldum şu anda. Bizim yarım saatte, hatta bir saatte uğraştığımız oyunu birazdan 3 dakikada bitirecekler. Hadi gelin izleyelim. Birazdan hepimiz zort olacağız. Adam nasıl oynuyor bakın. Evet arkadaşlar, video bu. Hangi kanala ait onu da göstereyim. Şöyle bir kanala ait arkadaşlar. Adam 3 dakikada bitirdiğini iddia ediyor. 2 dakika 52 saniye. İzliyoruz abi, ne yaptın? Evet, oyuna başladı. Videonun sesi yok lan. Videonun niye sesi yok? Neyse. Evet.
Bakın zıplaya zıplaya gidiyor arkadaşlar. Oh. Tamam, buradan atladın. Arabanın üstünden atladın. Oha! Oha! Ne yaptın lan? <laughs> Evet, tamam, oradan oraya. Tamam, buraları ben de böyle geçtim. Okey. Bana egzotik bir şey göster. Bana çılgın bir şey göster. Tamam, asansörden yukarıya çıktı. Buraları biz de yaptık arkadaşlar. Buraları biliyoruz zaten. Okey, atladı. Oradan oraya. Oradan çöp kutusuna atlayacaksın. Az çok anladım onu. Tamam. Okey. Buraya kadar biz de geldik zaten. Tamam. Bundan sonrasını da yaptım abi. Aynen, buradan buraya. Oo, yavaş yavaş, ne yapıyorsun? Yuh! Hayvan! <laughs> Ne yapıyorsun? Oğlum bu ne? Lan ne yaptın? <laughs> Lan adam benim 5 dakikada uğraştığım yere 10 saniyenin altında geçti. Evet, ben burada düşmüştüm arkadaşlar. Aha. Ne yapıyorsun be abicim, manyak mısın sen ya? Oğlum adam harbiden speedrun yapmış. Speedrun bu ya. Gerçekten bu ya. Evet, biraz yavaşladı. Evet, baya yavaşladı. Tekerleklerde çok yavaşladı arkadaşlar. Ama birazdan oyunu bitirecek adam, öyle düşünün. Aslında ben baya sona yaklaşmışım. Ben aslında biraz daha... Ne yapıyorsun lan? Niye kafa sallıyorsun? <laughs> Adam bir ekranı salladı. Ben aslında biraz daha sabretseymişim oyunu bitiriyormuşum arkadaşlar. Bakın. Buradan buraya. Buradan buraya. Ne kadar kaldı? Evet, şu anda videonun yarısına geldik. Oyun bitmeye çok yakın şu an arkadaşlar. Adam asansöre bindi arkadaşlar. Bayağı yukarıya çıkıyor. Güzel ya. Evet, ben buralara kadar yaklaştım arkadaşlar ama biraz daha sabretseymişim belki oyunu bitirebilirmişim. Oha, engellere bak. Hop, dikkatli ol dostum. Helal. Aa, sallanan bir tane konteyner var. Ondan nasıl geçecek? Baksanıza, sallanan bir konteyner var. Aha, konteynerin üstüne atladı. Hop, hadi. Şimdi. Vay be. Oha. Helal lan. Gerçekten helal lan. Ayakta alkışlarım ben bunu. <laughs> Ben bunu ayakta alkışlarım. Helal olsun. Çok güzel oynuyor. Gerçekten çok güzel oynuyor. Ağzım açık izliyorum şu an. Ve evet, şuradaki kırmızı toplar da oyunun sonuymuş arkadaşlar, bakın. Hop. Kırmızı toplara gelince oyun bitiyormuş. Buradan böyle zıplaya zıplaya adam kırmızı toplara zıplaya zıplaya oyunu bitiriyor. Bakın hop. Hop, buradan buraya, buradan buraya, oradan oraya. Bitti mi oyun? Vallahi adam oyunu bitirdi. Evet, burası da oyunun sonu arkadaşlar. Bakın, oynadığınız için teşekkürler yazıyor. Vay be. Evet, biraz daha sabretsem ve biraz daha sakin oynasam belki bu oyunu bitirebilirim ama bu videoda yarısına kadar gelebildim oyunun. Ama şunu biliyorum ki bu oyunun başında direkt pes edip çıkan insanlar var ve onlardan daha iyiyim. O yüzden bunu bile bilmek bana yetiyor. Oyunun yarısına kadar bile gelmek beni mutlu etti açıkçası. Siz de kendi şansınızı isterseniz bu oyunda deneyebilirsiniz. Oyunun fiyatı şu an 50 lira 40 lira arası bir şey arkadaşlar. Henüz ucuzken isterseniz Steam'den satın alabilirsiniz. Aynı zamanda Türk Atom abimize de destek olmuş olursunuz. Bu bir Türk oyunu sonuçta ve oyunu satın alırsanız para Türklere gidiyor. O yüzden oyuna bu şekilde satın alarak destek olabilirsiniz arkadaşlar, tamamdır.
Bu videonun burada sonuna gelelim. Sizce bu oyun sinir bozucu mu? Ne kadar sinir bozucu? Siz bu videoyu izlerken sinirlendiniz mi? Siz bu videoyu izlerken oldunuz mu? Ben bayağı oldum <laughs> bu videoyu çekerken. Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda Discord'daki çekilişe de katılmayı unutmayın. Ve ekranda çıkan diğer videoları tıklayarak kanalımdaki diğer videolara da gidebilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın. Bay bay.